Evet sevgili dostlar, az sonra çok değerli bir konuğumuz var. Ee, Ankara'da yapılan özel eğitim öğrenciler için yapılan spor ve sanat programında e, hayali resim dalında birinci olan Dilan Calayır. Daha sonra bizler beraber olacak. Tabii hocaları ve babasıyla birlikte e, bir kısa sohbet yapacağız. Buradaki başarı, gururu hep e, Tuzcalara e, aktaracağız sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, e, yanımızda e, Toy Sarcan abimiz var. Tabii ki kızımızın Ankara'da Türkiye şampiyonu olması bizleri gururlandırdı. Neler söylemek istersiniz? Tuzla için bir gurur değil mi?
Tabii memnun olduk. Başarılar dilerim. Zaten bizim Tuzca'mız, yöremiz çalışkan ve sporcu olarak güzel insanlar yetişiyor. Benim de Üçkaya köyü biliyorsun.
Evet, Üçkaya köyünde de bayağı başarılı.
Kaymakamımız, valimiz, savcımız, hakimimiz var. Tuzla dediğimiz bir cennet bahçesidir yani. Her insan hakimi, savcısı, gencimize de başarılar dilerim.
Evet. Evet sevgili dostlar, yanımızda Şükrü Çakmak amcamız var. Ee, tabii ki o da kızımız için bir şeyler söyleyecek. Birinci oldu kızımız, neler söylemek istersiniz?
Kızımıza başarılar dilerik.
Evet.
Çocuklara selam ederim.
Evet.
Gözlerinden öperim.
Burada tabii bizi izleyecek olan değerli e, akrabaları ve kendi çocuklarımızla burada.
Akrabalarımızın hepsine selam ederim, gözlerinden öperim.
Ve elde bir sallayalım Şükrü amcam. Sevgili dostlar, yanımızda Nesim abimiz var. Tabii ki Pirdemirli olması bizi de gururlandırdı köy olarak.
Evet, e, Dilan Calayır benim amcam kızı olduğu için e, Türkiye birincisi oldu.
Neler söylemek istersiniz? Dilan e, Calayır Türkiye birincisi oldu.
Ben ondan gurur duyuyorum, başarılar dilerim, teşekkür ederim.
Biz de Pirdemir e, köyü olarak gurur duyuyoruz değil mi?
Pirdemir köy olarak gurur duyuyorum. Yani yeğenimden Allah başarılar versin.
Aynı zamanda Beritan e, Calayır'ın da e, bu ay sonunda bir yarışması var.
Aynı zamanda e, Bertar Celayir'in bir e, şey var, yarışması var.
Ona da başarılar dileriz burada.
Ona da başarılar dilerim. Allah yardımcısı olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.
Evet. Ankara'da özel eğitim öğrencisi birinci oldu. E, bu konuda neler söylemek istersiniz? Tuzla'mız için gurur değil mi?
Allah onun zihnini açık eləsin.
Amin.
Allah daha yükseltsin onu.
Amin. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olsun.
Buradan da dostlarımıza evet.
Siz de sağ olun. Onu öğreten de sağ olsun.
Evet.
Var olsun.
Selam gönderelim. Buraları da el sallayalım. Hacım şöyle alalım siz de. Siz neler söylemek istersiniz?
Türkiye birincisi olup Türkiye Pirdemirli bizim Duzcalı, Allah ona min min belə yükseltsin, mərtəbəsini yüksək eləsin, sonunu gəlsin başbakan eləsin.
Amin amin. Amin. Ee, yanımızda Cemil e, Yiğit var. Tabii ki kızımızın bu başarısı bizleri gururlandırdı. Siz neler söylemek istersiniz?
E, tabii ki gurur verici bir tablo. Buna çok sevindik. Yolunun bahtının açık olmasını diliyoruz. Bizim için büyük bir mutluluk.
Evet.
Hele hele böyle kırsal kesimde böyle bir Türkiye birincisinin çıkması bizim için mutluluğun, e, başarının tarifi edilmez.
Evet.
Çok sevinçliyiz. Hayırlı uğurlu olsun. Tekrar kızımıza başarılar diliyorum.
Daha bekliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Devamı da gelsin inşallah.
Tamam, İnşallah devam gelecek.
İnşallah.
Çok sağ olun.
Türkiye genelinde binlerce öyle insanların olması tabii ki bizi gururlandırdı. Biz Türk milleti olarak seviniyoruz gençlerimizden. Ondan sonra bütün okuyanlara hepsine teşekkür, öğretmenlerimize teşekkür. Hayırlı günler, selamlar.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet sevgili dostlar, Ankara'da yapılan spor ve sanat resim bölümünde Türkiye birincisi olan Dilan Celayir ve babası Sayım Celayir yanımızda. Tabii ki Türkiye birincisi olması bizleri çok gururlandırdı. Şehit Polis Mehmet Bora Tayfur İlkokulu Özel Eğitim beşinci sınıf özel eğitim öğrencisi Dilan Celayir'in başarısı bizleri ve eğitimcileri ve Tuzluca'yı gurura sevk etti. Evet, yanımızda tabii ki babası var. Şimdi Dilan'ın başarısı gerçekten bizleri gururlandırdı. Siz neler söylemek istersiniz? Dilan'ın birinci olacağını burada çalışmasından dolayı belli miydi yani? Bunu hissediyor muydunuz?
Bellidir hocam, bellidir. Ya herkese şükür, herkese nasip etsin inşallah.
Evet, amin.
Herkese nasip etsin.
Peki çalışması nasıldı evde?
Valla çalışması çok güzel çalışıyordu. Dedi kızı çalış çalış. Çünkü kazandı.
Evet. Birinci olacağım diyor muydu size yani? <laughs> Tabii siz ilk e, birinci olduğunuzu e, müdürümüz sizi aradı herhalde.
Diyordu, Allah için diyordu.
E, neler hissettiniz o anda?
Evet. Valla ben şaşırdım ama her şeyi orada unuttum geldim. Öyle şaş şaşırdım.
Evet. Tabii ki bu e, gurur e, Allah herkese nasip etsin.
Amin. Bu gurur herkes, herkese, her babalara nasip etsin inşallah.
Tüm babalara. Tabii Erzurum'dayız. Orada e, çift.
Valla ben şu anda Erzurum'dayım.
Evet.
Kızımı buraya aldım getirdim. Allah razı olsun. Herkese razı olsun.
E, biz Tuzluca T V olarak başarılar dileriz. Gerçekten güzel bir evlat yetiştirmişsiniz.
Herkese razı olsun.
Allah sağlık, sıhhat versin inşallah.
Allah size razı olsun.
Dilan, e, birinci olduk. E, nasıl mutlu muyduk? Ankara'yı sevdik herhalde. E, orada bir de birinci oldunuz. Neler söylemek istersiniz?
Ee, şu anda çok mutluyum ve heyecanlı, çok heyecanlıyım ve çalışkanım.
Evet, çok teşekkür ederim. Başarı. Şimdi orada tabii ki ünlü simalar da gördün.
Şey, hocalarla konuştum beraber. Bir de hep beraber mutlu olduk.
Evet. Çok teşekkür ederim. Başarılar dileriz. Şehit Polis Mehmet Bora Tayfur, evet, İlkokul e, müdürümüz e, Alican Güner, tabii ki hocam böyle aktifler sizler olunca da başarı kaçınılmaz olur. Her zaman bu, her sene gördük bunu. Bu sene de gördük ve Tuzluca başarıya doymuyor. Bu konuda neler söylemek istiyorsunuz? Dilan kardeşimizin başarısı bizleri gururlandırdı.
Ee, birinci olması bizleri çok çok mutlu etti. Ee, Ankara'da çok iyi karşılandı. Artı Ankara'da Kutsi sinema sanatçımız, aynı zamanda ses sanatçımız bir tek Dilan ve öğretmenlerimizi kabul etmiş. Onlarla özel ilgilenmişti. Ee, ilçede müthiş bir olumlu bir atmosfer oldu. Herkes mutlu oldu. Sağ olsun Kaymakam Bey bizleri kabul etti, davet etti. İlçe Milli Eğitim Müdürümüz herkese ilgi alakası oldu. Sizlerin oldu.
Ee, okul müdürü, idareci, herkes, herkes mutlu oldu. Yani ilçede e, çok güzel bir atmosfer oldu. İşte bizim ilçemizden de bir Türkiye birincisi çıkıyor denildi. E, biz öğrencilerimize, çocuklarımıza güveniyoruz. Yeter ki anne babalar olarak, eğitimciler olarak çocuklarımıza destek verelim. İnşallah Dilan gibi birçok alanda ilçemizi gururlandıracak, Türkiye derecesi yapacak birinciler çıkacaktır.
Evet.
Dilan'ı, ailesini, tekrar öğretmenlerini kutluyorum.
Çok teşekkür ederim. Evet.
Sizlere de teşekkür ediyorum.
Tabii Tuzla'ya böyle başarılar yakışır. Buradan da son neler söylemek istersin dostlarımıza? Tabii ki çok tebrik mesajları aldık.
Evet, teşekkür ederim.
E, telefonları yanar oldu değil mi?
Evet, teşekkür ederim. Herkese Allah razı olsun.
Evet.
Bütün herkese Allah razı olsun. Herkese Allah, Allah nasip etsin inşallah.
Amin amin. Dilan, sen bir şey söylemek ister misin kameralara? Bir el salla istersen.
Allah
Herkes evet, çok teşekkür ederim. Evet. Tabii ki kızımızın başarısı bizleri gururlandırdı. Buradan da eğitimcilerine de teşekkür ederiz. Tuzluca T V olarak nice başarılar Tuzluca'yı bekliyor. Bu gurur hepimizin, Tuzluca'nın diyoruz ve Tuzluca'dan selamlar, saygılar.
Tuzluca T V, sizin sesiniz.